Evet arkadaşlar, ben Nail İlgün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız Ayaz'ın doğum günü hazırlıkları devam ediyor. Ayaz'ın biz normalde doğum gününü kutlamayacaktık arkadaşlar ama Ayaz çok ısrar etti. Ondan sonra annesi de durmadı. Hazırlıkları bu haşhaşlı, bu sade poğaça, peynirli ıspanaklı börek. Bunlar hepsini masaya mı koyacaksınız? Yoksa burada mı servis yapacaksınız?
Evet. Yok, oraya götüreceğiz.
Oradan herkes alacak, hayır.
İsteyen istediğinden alacak diyorsun yani.
Tabağını koyacağız.
Evet.
Masayı açacağız.
Anladım.
Her zamanki gibi.
Anladım.
Şunun bir tadına bak bakalım nasıl olmuş börek. Bak.
Hmm.
Tuzumuz iyi mi? O peynirli tuzu iyi olur.
Çok güzel.
Nail de peynirli sevdiği için. Ben bunları böyle masaya şey yapmalı hazırlıyorum.
Çiğ köftemiz var.
Nasıl olmuş?
Marullarımız var.
Şeyi koyun.
Pastalarımız var. Bugün iki tane pasta aldık arkadaşlar Ayaz'a.
Ha, iyi iyi. Güzel güzel. Ben resmini koy.
Meyveler var. Evet İlker, sen ne yaptın? Yoruldunuz mu?
Ben de arkadaşlara video attım da onun resmini koyuyordum. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Tabii tabii. Aleykümselam, aleykümselam.
Biz biraz erken geldik bacıma yardım olsun diye.
Yardım ettiler. Sağ olsunlar.
Rahime'nin doğum gününde de aynısını bacımdan bekliyorum. Bize bir gün önce geliyor, yatıyor.
Evet.
Söyleyeyim de sonra benden dövüşmen ayrılsa.
Helkimi suya daldırdım. Doldu da diye kaldırdım.
Rahime ilk defa yirmi yaşına giriyor ya.
Evet.
E, hep beraber ayrıca kutlayacak biz de. O yüzden yasak masak yok yani.
Hı hı.
Söyleyeyim ben sana.
Hmm.
Arkadaşlar Nail göndermesin Nail'e kızım lütfen.
Evet, evet ben de öyle diyordum.
Bak, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Her şeyi hazırladık.
Evet. Siz anneyle kız iki kişisiniz, istediğiniz gibi rahat rahat yaparsınız.
Yo, biz rahat rahat da yaparız ama bacımın desteği de bize yeterli.
Hayır hayır. El, el lezzetim olmazsa.
Kısmet, kısmet, kısmet.
Aynen.
Yaşayacağız,
Olur olur
E zaten börek ne
göreceğiz.
bacım sen.
yapmayacağım? Biz kurabiyedir, çiğ köftedir, pastalarını alırım.
Sen boş ver Nail'i.
Yine bir şeyler yaparız biz de.
Yaşayacağız, göreceğiz inşallah.
Bak sade poğaçalar yaptım şöyle canlar. Bu böyle de seviliyor. Şöyle.
Bayağı bir hazırlık olmuş.
Evet. Güzel oldu. Biz yemekte yemedik ya, bunları da yiyeceğiz şimdi. Oldu.
Doğum günü bahane.
He, aynen.
Pastalar, kurabiyeler, poğaçalar, börekler bahane arkadaşlar.
Kayınvalidemler var şu an evde. Babam var. Elmas bacım gelecek.
Aynen, onlar namaz kılıyorlar.
Görümcemler gelecek.
Evet.
Öyle. Şunlar da şöyle.
Doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu ne hissediyorsun?
Al bacım bunları.
Tamam.
Bacım peynir şeyi, hani döngün peynir olur ya, o şekilde olmuş tadı.
Rahim ablan seni sinir mi diyor?
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Ha.
Evet arkadaşlar, Ayaz bayağı şanslı bir çocuk.
Koyundu.
Teyzesi, annesi, Rahim ablası vallahi döktürmüşler abi. Lokantanın açık büfesi gibi, otellerde açık büfe oluyor ya.
Yani e, el emeği, ev yemekleri.
Marullarımı. Bacımlardan Allah razı olsun. Gelip yardım ettikleri için gerçekten kendi kendime sıkıntı yapmıştım. Sonunda karar verdik. Biraz da bir şeyler çıktı ortaya.
Evet, evet, evet.
Allah'ım olmayan herkese de versin.
Amin. Bir yandan da böyle bulaşık yıkıyorlar arkadaşlar.
Hı, şeyin içinde.
Ben yıkıyorum, hemen de bulaşıkları kaldırıyorum.
Biraz sonra masaya servis yap.
Marul'da ne kadarmış o marul? Bir tane marul o kadar mı oldu?
Evet, aynen.
Marul çok güzelmiş ama bayağı.
Marul da nasıl bereketliymiş bakar mısın böyle?
Daha şu bacı şu onlara iyisi varsa onlar da şey deriz yenir.
Heh, aynen.
İsterlerse.
Yok, bu bu kadar bayağı var böyle.
He, bayağı var.
Evet arkadaşlar, Astrolist en son gelirmiş. Astrolist bacanağım geliyor. Hani Ayhan nerede ya?
Ayhan yok, o da çarşıdaymış.
E bitti diyorsunuz ya şey, eğlence.
Ayhan'ı verdin mi Serkan Ayhan'ı?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hani böyle de bir sesi yok.
İyi de Ayaz saçlarını kesti herhalde, ondan sakinleşti.
Kustu mu yoksa?
Vallahi bilmem, kipriklerini, kaşlarını hep kesti. Bekle bekle bekle, gözümüz yollarda kaldı ya.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Esra açık mı? Bazen sen şaka yapıyorsun ya.
Açık vallahi açık. Yo yo açık.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Biz geldik bugün.
Hoş geldiniz.
Bugün Tombik Ayaz'ımın doğum günü.
Aynen.
Biz de onu sevindirelim dedik, geldik.
İyi yaptınız. Hoş geldiniz.
Bizsiz olmaz tabii.
Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, elmaslar da geldiler. Derman hazırlık yapıyor.
Ben de hazırlandım canlar.
Tabakları çıkar diyor.
Evet.
Çekiyorum çekiyorum aynı şeyi, hazırlık yapıyor diyorum. Burayı yüz kere çektim ben.
Niye çekiyorum? Tabaklarımı hazırlıyorum, bardaklarımı hazırladım. Şunlar da buradan çıkmadı gitti ya. Evet canlar, ben böyle hazırlandım. Bir şey yapmadım aslında ama Nail bana yine kızıyor. Nail'e kalsam öyle ot gibi saman gibi geçip gideceğim. Bazen değişiklik iyidir Nail. Cahimemle hazırlandı öyle azıcık. Hiç de bir şey yok yani.
O zaman ben de gideyim bir gömleğimle değiştireyim gayrı.
Yani azıcık kendine bakma zamanı şimdi.
Sanki düğün mü ya?
Olsun, temiz temiz ol.
Konuş diyordunuz.
Evimizin neşesi geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bana konuş diyor, konuşunca sus diyor.
Evimizin neşesi geldi.
Nasıl olmuş bacı çiğ köfte?
Hemen leğen silme işlemine başladı.
Çok güzel olmuş. Şey ne? Hatamı telaffuz etmem lazım Derman ablama.
Yok canım, hata değil.
Yo hata diyeceğim, ne hatası? Müsait olun gelin, müsait olaman gelin.
Olsun hadi. Şuna bak Allah aşkına ya.
Yo ablamla konuştum da.
Bunlar bu almış bugün yerleştiriyor doğum günü çocuğu.
İki ablamla Rahime geldi dedi ya, onun için onlar varsa dedim bana gerek yok dedim.
Aynen.
Zaten Derman bacım tek başına bir ordu.
Çok.
Hele bakın kime mi çekmiş böyle bacıma.
Yok gayrı.
Bir bakın ben bak kaynanası karıştırdı bundan beni böyle.
<laughs>
Vallahi mi?
Aynen.
<laughs> Bu kolaca döküyordu, elmas hoş geldin diyor buna.
E, elması sandım ben de seni diyor.
Arkadaşlar çok zaruri kalsak Elmas gel dediğimiz zaman uçarak gelir
Evet.
Bırakır gelirdi.
arkadaş. İşini gücünü yine bırakır gelir.
Yo yo bırakırdım canım ablam dedi ya.
Ama İlkay'la Rahim'e geldiği için o da rahat rahat işini
Ben zaten zor zor da kalsam çağırırdım.
Oranın herhalde bunlar oranın.
gücünü yapmış.
Son anda karar verdik ya bacı.
He.
Onun için e, iyi yetiştirdik yani. Ben yetişmez zannediyordum.
Güzel olmuş her şey. Ya her şey yeme içme değil. Zaten insanlar bir araya toplandığı zaman insan şöyle bir huzur buluyor. Aileler yan yana geldiği zaman.
Aynen. Teyzesi Ayaz'ımın hediyesini gördün mü?
Gördüm.
Ayaz bugün abime aldınız ille bana da alacaksınız dedi.
Güle güle taktım paşam. Ta o zaman almamız gerekiyordu çocuğuma, iyi olmuş.
Ama bence çok uzun olmuş, belki değiştirir değiştirebilir.
Onu değiştirelim geri ya.
Evet.
Problem yok.
He, şey derseniz küçüğünü alırsın. Ama büyüyecek.
Al.
Bacı bayağı uzun,
Vallahi kendi diyor isterse değiştirir.
Ama okula giderken takma bence.
bilmiyorum.
İki aylık var, ben taktırmam mesela.
Yok canım öyle özel günlerde taksın.
He.
He, büyüyünce şey taksın.
Evet. Öyle. Çatallarını falan da koydum. Ee, çatalla da ne yiyecekler bilmiyorum da.
Niye pasta?
Çatala gerek yok. Ha Allah'ım.
Ha?
İyi ki doğdun Derman.
Ben mi?
<laughs> Ayaz bakıyor iyi.
Pastayı unuttum kız, daha pastamız var. Onu da çıkarmasam mı ki?
Bence çıkardın.
Dolaba mı koydurdun?
He.
Çıkardın şuradaki şuraya koyun kendi başına.
Bir de ben ayağıma terlik alayım.
Kendi başına. O çekmecede vardı Elmas.
İşte burada dışarıda var.
Ama ha, onlar da ben kaldırayım. Bunlar Elmas bacım açsın. Şöyle yavaş yavaş.
Şurası priz mi ki?
Aynen.
Ben onun telefon şarjı takım da Nail işlem elektriğine çok gelsin.
Abi evde bitiriyorum bitiriyorum ondan sonra bize geliyorsun şarj doldurmaya.
He. <laughs> Aynen.
Fulle de gece sabaha da lazım olur.
Şunu kaldırayım.
Niye?
Yorum onaylan, yoruma bakan, kalp atan.
Ha sabah esas. Anca vakit buluyorum ya, ne yapayım?
Aynen.
Serkan bana şey yapmış arkadaşlar.
Akşamlar vakit oluyor.
Bir tane maymun yapmış, eline telefonu almış. Onun şeysini atmış bana yatakta. O, o da ya ben mi oluyorum bilmiyorum artık.
Vallahi bilmiyorum ya, Serkan bana da çok değişik şeyler atıyor.
Gerçekten e, ben mesela İzmir'deyken şey derdim işte niye bizimle konuşmuyorlar?
Ben de ona çok değişik bir şey attım geçen gün. <laughs> Elmas göstermedim Serkan'a ne attım.
Niye bize daha çok vakit ayırmıyorlar?
Bana bir şey göstermedi.
Biz çalışmamıza rağmen hani daha çok İzmir'de vakit buluyorduk. Bu köy, köy yeri daha bir farklı. Geldik gördük nasıl yoğun olduğumuzu. Bu arada burası da çok karışmış. Yarın da buraları toparlasam bari. Elim de dağıtıyor.
Bunu açtınız mıydınız?
He baktırdık
Telefon açtı he.
İyi bari çıt çıtır yapışkanından kurtulduk da o yüzden.
nasıl diye. Aynen.
Aynen he.
Pastamızın bir tanesi bu. Aman hayat devrim neydi? Ondan sonra videonun başına pastamıza ne oldu yazarım.
Bunda bir şey mi var ki?
Yo şeyleri çıkarttılar içinden. Ne o?
Ama elime sert bir şey değil gibi oldu.
Bak bacım bir de.
Bence onlar tepsiye alsanız.
Yok onun kendi şeysi var zaten.
Onlar burada.
Şöyle.
Ne?
Ha tepsisi varmış.
Aynen şöyle şöyle götüreceğim.
Bunlar burada.
Ve şu Nail düşmesin, içinde şeyler var, dökülür.
Babam ağrı kesici hap istedi yazık benden dermiş.
Çabuk gel.
Kapatayım mı ışıkları?
Ağrı kesici.
He bendeyken.
Tamam bacım.
Bizim ışıkları kapatayım mı?
Derman orada su ne sıçrar onlar bence buraya koy.
Babam ağrıyor diyordu.
Hemen e, şunu da açalım babama vereyim. Şey yapalım, girip poşetin içine mi koysak?
Ben unuttum, biz şeye daldık. Onu saman işlerini hallettik çok şükür. Yarın o da kasasını atsın.
Babam da çok yorgun gözüküyor. Şey ayaklarında.
He dudağı her yeri uçuklamış ya sinir stresten.
Gelin demiş ya anneme.
Ben herkesten önce pastamdan <laughs> Lan işte bir şey diyecektim de lafı yuttu yine arkadaşlar.
Anne buna üç tane koyayım.
Yo bir şey demeye dedim.
Ben bunu sevdim en çok.
Vallahi diyecektim.
Vallahi diyecek olsam söylerim.
Sen o zaman ona dik anne.
Sonunda geldin pastayı herkes önce yedin mi diyecektim.
Yo vallahi hiç alakası yok ya. Ben ne diyorum sana?
Bak pasta çok bacım.
Sana burada bugün yardımda ihtiyaç olsaydı ben senin bir telefonda uçup geleceğinden eminim.
O zaman sen onu da oraya koy bacım. Şey yapalım. Bunu da buraya koyduktan sonra.
Ayaz ama sen doğum günü çocuğusun ya teyzeciğim.
Sen bunları görmemen lazım.
Tomurcuk yüzdün. Bunlar sana sürpriz olması lazım.
He, sürpriz olacak annem.
İyi ki doğdun ya sen. Vallahi bak.
Hadi sen içeri git şimdi akıllı akıllı dur.
Ama nasıl da sevindi, nasıl yan yan baktı sana teyzesi.
Yo ben Ayaz'ımı bebeklikten beri çok severim.
He.
Yorumunu yazmışsın ya, çok güzel yorum olmuş.
Bunlar ne yapayım mı?
Ee, ben Ayaz'ım için ta İzmirlere gittiydim onun doğumuna yetişemedim ama.
Aynen. A- Ama doğumu görmeden geri geldim diye.
Nail işte sağ kovaladı bizi arkadaşlar çok durdunuz diye.
Yalan arkadaşlar, ben kovalamadım. Serkan çağırdı bunları.
Hasan'dan gittiydi gidiyor gayrı dedi.
Hasan da düğün aldı bir tane, düğün gelince.
Ayaz'ın doğacağı yok siz de köye gidin dedi. Biz de geldik ne öğrenelim.
Aynen, pastalarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Maksat Ayaz'ın gönlü olsun. Birlik beraberlik olsun.
Amin. Allah hiç kimsenin huzurunu bozmasın, ailesinden uzaklaştırmasın.
Amin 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 inşallah.
Her, her kötü günümüz böyle olsun. Abo, ben de zobiye şey çıkarıyorum odun.
Aynen. Yakacak.
He. Şunları atın da bir gürpürdesin.
Öbür pasta nerede?
Aynen. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim. Daha orada Ayaz'ım, orada ikisi de.
Hani? Ha, onu koy.
Evet canlar, şöyle pastamızı kestik. Biraz sonra yiyeceğiz. Bu pastalar Ayaz'ıma meleğimizden.
Aynen.
Sağ olsun yine e, unutmamış.
Kesesine bereket. Ayaz yine unutmadı.
Evet, Ayaz'ı çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz. İyi ki var. Ona da Rabbim sağlıklı ömürler versin. Gel Ayaz, meleğine bir teşekkür et.
Teşekkür ederim Mela abla.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz pasta için, düşündüğü için. O zaman buyurun e, pastamızı yemeye geçelim.
Ay, bunları Rahimem yapmış, kavrulmuş kız. Aç kız kapıyı.
Beraber yaptık.
Dayısına çekmiş onları.
Kapadan mı diyeceğim valla?
Yok.
İşleri gördün ya.
Ya
Mavi gözlerine yandım.
Gördün Ali, itibat.
Ali elmasını da oraya koy bacım şu yanına.
İlanı aşk yaptık burada.
Dur geliyor.
Bıyıklarını sen asar vallahi Ali bak.
Pasta buraya gelmesi gerek mi?
Vallahi bu arkadaş.
Ayaz dışarı.
En son, en son yanından gördüm ben bunu.
Ali bir aman Ayaz.
Artık
Mutfakta önüne.
Ayaz'ın pastaları hazır. Ayaz hazırladı kendisini.
Bunu bir tabağa koysaydık.
Yok tabağa gerek yok.
Öyle mi götürecekler?
Hı hı. Ayaz diyor pastalarımı getirin diyor.
Bunu ben götüreyim. Şey çakmak nerede?
Birinde birini al.
Çakmak var.
Teyze ilk önce pastaları götürün.
Bacı onlar burada dursun. Burada katacağım.
Abla oradan mum düşmüş. Şurada katın bir şurada.
Al şunu yakala.
Teyze pastayı üfletelim ondan sonra onları katarız.
Teyze. Tamam.
He.
Ya sen birisini sen alsan
Katmayın mı? Kaldı gitsin.
Katmayalım.
zahmet, birisini birisi alsın.
Ne yapıyoruz kızçeler?
Ne yapıyoruz? Şimdi
Ay çok güzel. Gerçekten inanılmaz güzel bir duygu. Rabbim evladı olmayana evlat nasip etsin. Evi olmayana da ev nasip etsin. Herkese hep bol bol sağlık nasip etsin diyelim. Her şeyden önemlisi.
Abi.
Rabbim kimselere evlat acısı vermesin canlar.
Amin.
Amin.
Yakıyorum ben.
Durun hep beraber.
Onu da yakalım.
He.
Bir tane daha çakmak iste gel bacım. İkisini aynı anda.
İkisini birden yakalım aynen. İşte erkeklerden.
He, ışığı da kapatalım.
İbrahim'im dur bana. Yanım çakma.
Ayaz'ımın hediyesini de cebimize koyalım.
Onlar burada katarız bacı şey olmaz hiç olmazsa.
Tamam.
Orada dökülme şey bilmez. Burada daha iyi olur.
Tamam tamam var bir tane
Tamam bacım.
Gel bacım sen onu yak.
daha.
Biri bu.
Ben de bunu yakayım.
Biri de o pastanın.
Kiki. Önce mumu.
Önce mumları yakalım he.
Aynen ben de öyle düşündüm.
Pastayı kesip orada servis yapalım değil mi? Orada keselim hemen tabaklara.
Pasta geliyor öpüş, otur sen de hadi.
Hah, şimdi diğerlerinde.
Yaktın mı elmasım? Aynı yakalım.
Çabuk.
Yakıyorum ben.
Çabuk yakın.
Hadi bacı gel. Sen götür bacı. Sen geç Rahim.
Dur bir yanarsa götüreceğim.
Işığı kapat ışığı. Işığı kapat. Geç. Işığı kapat, ben burada duruyorum.
Üç tane olunca hadi sen götür.
İyi ki doğdun Ayaz. İyi ki doğdun Ayaz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ayaz.
O sönmedi herhalde.
Ula. Söndü, söndü söndü.
Bir daha bir daha.
O bir daha başlasın.
Happy birthday to you.
He, he,
Happy birthday to you.
Hani mumlar hep sönüp geliyor.
Tamam üfle. Onlar geçmez geçmez tamam.
Tamam Ayaz o sönmez o.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar Ayaz.
Bir tanesini bir bıçak getirdi.
Aha.
Tamam.
Kaç oldun ayağı?
Orada mı kessin?
He.
On bir, on bir.
Ayaz orada kesecekmiş bir tanesini.
Üflediler. Üflediler şey gitti, çikolata gitti.
Bir şey olmaz.
Ay şimdi altında herhalde.
Burada şeyde arabada sprey vardı ondan kes.
Ayağım şu
Aha.
Allah'ın kılıcın keskin olsun hadi.
Sonra lan kesin pastasını lan.
Hadi.
Ayaz şöyle bir dilim kes teyzem yanından.
Hadi oğlum iki
Bak
Ayaz.
biz ikimiz şöyle
önünden önünden ha.
Ayaz
keselim hadi.
Aynen.
cebimdekiler kayılmasın.
Hop. Tamam. Tamam tamam al şu bıçağı.
Ne? Al kolyesini bak Ayaz'ın istediği.
Parayı saçıyorsun Ayaz. İşte bıçağı kestirdin ya.
Burada diyorum orada keselim tabaklar servis yapalım
Heyecanlanma.
Yok ya orada.
istersen. Ama evet orada.
Yok yok orada yaparız.
Bence de orada.
Orada orada bacım.
Evet arkadaşlar Ayaz gümüş kolye
Pastalar o zaman buradan alalım.
He getir.
istedi. Abisini aldırdım. Bugün Ayaz'a da aldım. Al bakalım Ayaz.
Oo, Oo.
Sağlığına kullansın inşallah. İyi hayırlı olsun.
Diyor zaten, sarraf da diyor. Bu işi yapıyoruz diyor. Babam bana bir böyle şey alıp da takmadı diyor. Gümüş altın olsun diyor. Sarraf diyor.
Ayaz.
Başla babaanne.
Ben de tek istedim.
Cebinde.
Allah belamı versin yok ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Ali, ayağı çekmeni
Ah. Allah ya iki yüz lira.
Ayaz.
Karlı.
Ayaz. Ayaz.
Ayaz seni çağırıyor.
Bizi bizim elimizi öpmeydin mi Ayaz?
Onun yüzü benim yüzüm değil, tamam aslanım.
Niye?
Niye? Niye niye?
Ayaz, Ayaz şuraya otur resmini çekelim. Evet değerli dostlar, bugünkü vlogumuzun da sonuna geldik. Çok güzel bir akşamdı bizim için. Gelen herkesten Allah razı olsun. Görümcemgil'den, ailesinden, kayınvalidemlerden, babamdan, Elmas'tan, İlkay ablamdan Allah bin kere razı olsun.
Elmas'tan, Serkan'dan.
Çok güzeldi her şey.
Evet.
Ee, bu arada yurt dışındaki Derviş abimiz ve Adalet yengemiz de Ayaz'ımı unutmamışlar.
Evet arkadaşlar, akşam aradılar, sağ olsunlar, doğum gününü kutladılar.
Evet.
Ee, amcası da gereken hediyeyi benim yapmamı söyledi Ayaz'a.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İnşallah ben de yapacağım amcasının yerine. Ee, durum öyle yani, ta oradan düşündüler. Allah razı olsun.
Ee, Ayaz'ın doğum gününü YouTube'dan, Instagram'dan, ondan sonra WhatsApp'tan her yerden bir sürü kişi kutladı. Ayaz'ım çok seviliyor. İnşallah vatana, millete hayırlı bir evlat olarak büyür.
İnşallah, inşallah.
Sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız YouTube ailemiz. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.